Mecit.
Başta.
Bu ara İhlas geldi biliyor musun? İhlas Haber Ajansı geldi burada. Benden röportaj yaptılar. Kenan bana attı onu, dur bak.
Onu anlatırsın abi. Şu pi sayısının burada ne işe yaradığını anlatır mısın abi?
Mezro'yu ver o zaman.
Abi buyur.
Sen bana sor, bu mezro ne işe yarar?
Abi bu mezure ne işe yarar?
Kayıtta mıyız?
Kayıttayız abi.
Şimdi düz yüzeyleri metreyle ölçebiliriz. Ama bu mezroyla şöyle yuvarlak olan şeylerin çapını ölçüyoruz. Bir şeyin çemberin boru boyunu bulmak için normalde ölçersin boydan boya. Ne diyelim ki 50 santim geldi. 3.4'ten çarparsın. Üzerine bir 50 koyarsın. Borunun büyüklüğüne göre. Ondan sonra boru boyunu bulursun. Ya da onun dairenin düzlemini, açılımını bulursun. Bu mezuralar da o çap ölçmeye yarar.
Hı.
Ya da terziler kullanır.
Evet. Ama sanayide bir boru ve pi sayısının bağlantısını
Şimdi bizim daha önceki mesleklerimiz de var yani.
maşallah.
Çelik eşya falan işlerinden, bahçe mobilyaları, makine yapımı.
Matematiği ben burada kullandığını sen de gördüm maşallah.
Ama bunun her tarafı mühendislik biliyorsun yani, değil mi?
Yani.
Fizik var, kimya var. Her şey var bunda. Okuyamayan adam aslına bakarsan tamirci de olamaz. Gerçek anlamda. Çünkü her şey ölçüyle. Mikrometre, kompütör, kumpas, bunların hepsi ölçü aleti. Matematik yani.
Katılıyorum.
Yüzdelerle, binlerle ölçülür ama. Bir mikrometreyle saçının telinin inceliğini ölçebilirsin.
Başarılarına devam.
Evet.
Motorda
Motorda da mesela pistonla gömlek arasındaki kompresörle ve mikrometreyle aradaki boşluğu ölçersin. Bunu sekman kurtarır mı, kurtarmaz mı?
maşallah abi. Teşekkür ediyoruz.
Yani ben teşekkür ederim.
Yukarı yağ basar mı basmaz.